Değerli misafirler, sevgili akademisyenlerimiz, Türk dünyasının her yerinden katılan kıymetli misafirlerimiz, ırktaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. İslam düşünce tarihinde İslam'ı anlama, açıklama ve yaşamaya yönelik birbirinden farklı yorum gelenekleri ortaya çıkmıştır. Farklı fikir ve düşünceleri temsil eden İslam aydınları insanlık alemine tıptan felsefeye, musikiden mimariye, astronomiden fiziğe, her ilim dalında insanlık tarihine her konuda katkılarda bulunmuştur. Fakat ne olmuştur da İslam medeniyetinin mensupları olan İslam alemi günümüzde bu hale düşmüştür. Dünyanın en çok doğal kaynak rezervlerine ve doğal güzelliklerine sahip olmasına rağmen neden İslam ülkelerinde insanlar yüksek hayat standartlarına sahip değillerdir? Neden dünyada en çok yolsuzluk, çocuk ölümleri, rüşvet, çevre kirliliği, sağlık problemleri, maden ve iş kazaları ve de dünyada en kısa yaşama oranı neden İslam alemindedir? Özellikle Türkiye'de son 15 yıldır etkisini gösteren toplumsal cinnet derecesinde ahlak problemleri oluşmuştur. Bugün Türk toplumunda gelinen nokta artık adi suçların artması yadırganmazken yolsuzluk, usulsüzlük, kayırmacılık, kadrolaşma gibi bir milletin geleceğini hatta bir ülkeyi haritadan sildirebilecek ahlaksızlık türleri Türk toplumu içerisinde çılgıncasına yükselmektedir. Kendi insanlarımız yine kendinden olan vatandaşlarının sağlıklarını daha çok para kazanmak uğruna kalitesiz ürünler satarak tehlikeye atmaktadır. Maturidi Yesevi Otağı olarak düşüncemiz, bütün bu problemlerin kaynağı tam olarak siyasi değildir. Siyasi iktidarlar gelip geçicidir ama Türk milleti bakidir Allah'ın izniyle. Siyasi partiler ve iktidarlar elbette ki ülkemizi her alanda ilerletmek ve geliştirmek için çalışıyorlar. Ama yukarıda saydığımız problemler her iktidar devrinde devam etmektedir. O zaman bu sıkıntıların çözümü tam olarak siyasi değildir. Maturidi Yesevi Otağı'nın kurulma amacı özellikle Türk dünyasında olan sıkıntıların siyasete karışmadan ve de karıştırılmadan çözülmesi için gerekli olan öneri ve çözüm yöntemlerini bulmaktır.
Bundan dolayı her ilim alanında bilim adamlarımızı, akademisyenlerimizi ve aydınlarımızı konferanslar ve seminerler vermek için davet ediyoruz. Batı uygarlığı ile aramızda insan hakları, bilimsel keşifler, kendi haklarının rahat ve huzur içerisinde yaşaması, yüksek gelir seviyesi, fikir özgürlüğü konularında ne yazık ki en az 100 yıllık bir mesafe bulunmaktadır. Sürekli olarak eski fetihlerden bahsedip ve sürekli atalarının yaptıklarıyla övünen ama 400-500 yıldır bilimde, sanatta, mimaride ve de diğer insanlığın ortak alanlarında bu milletin ürettiği bir şey yoktur. Miras yedi olarak muhteşem bir medeniyetin üzerinde oturup halen daha hangi medeniyetin ve insani kavramların ne olduğunu idrak edememiş toplum başka milletlere efendi değil, onlara köle olur. Yüzyıllardan beri bilim ve sanat üretemeyen İslam toplumu bugün sürekli küçümsediği Batı medeniyetinin zulmü altında inlemektedir. En temel meselemiz ise Türk milletinin aydınlanma sorunudur. Bu vebalin en büyük müsebbiplerinden biri Türk halkını eğitimsiz bırakan, ilim ve irfanla aralarına mesafe koyan, yüzyıllardır süregelen idarecilerin kabahatleridir. Siyasi gücü elinde tutan iktidar sahipleri asla halkın düşünmesi ve sorgulamasını istemezler. Eleştiri dinlemek istemezler. Siyasilere eleştiri kendilerine bir hakaret gibi gelir. Bir politika, bu bir politika ve politikacı hastalığıdır. Kendi halkını yüzyıllar boyunca kulları olarak niteleyen, halkı bir koyun sürüsüne benzeten zihniyet, elbette ki halkın sorgulamasını istemeyerek yüksek medeniyet seviyesine çıkaracak olan eğitim veya doğru dinin kaynaklarını da ortaya çıkarmayacaktır. Maturidi fikriyatının Türk ve İslam tarihinde neden görmezden gelindiğinin en büyük sebeplerinden birisi de budur. Maturidi din ve siyaset ayrımı yapmıştır. Devlet adamlarına dini kimlik verilmesini veya devlet adamlarının toplumu Allah adına yönetmek istemesini kabul etmemiştir. İtikatta kendini Maturidi olarak tanımlayan bir kişi, devlet liderine Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Zillullah diyemez. Toplumları Allah adına kimse yönetemez. Bu yetki peygamberlere dahi verilmemiştir. Çünkü dinin kaynağı ilahidir. Gelen vahiy ile tespit edilir ve yönlendirilir. Ama siyasi kararlar kişinin kendi görüşleri ve tercihleridir. Siyasiler doğru da yapabilir, yanlış kararlar da alabilirler. Ama siz siyasilere dini sıfat verirseniz onları hatasız, günahsız ve neredeyse peygamberlik sıfatı olarak adledilen masumluk sıfatını da verirsiniz.
Elbette ki milyarlarca dolar imkan ve binlerce personeli bulunan, bütçesi en az 5 bakanlığın bütçesine denk gelen bir diyanet kurumu, her yerde biz itikatta Maturidiyiz demesine rağmen Maturidi'nin tefsirini açık ve sarih bir şekilde neden Türkçe'ye çevirmez ve neden Maturidi'nin ufuk açıcı tespitlerini halka sunmaz? Bugün İslam ülkeleri IŞİD denilen, El-Kaide denilen, kendilerine Selefi veya hakiki Sünni diyen çöl mahlukatlarının yaptıkları zulüm altında inim inim inlemektedir. Balkanlarda, Orta Asya'da, Kafkaslar'da gençler kendilerine Selefi diyen bu çöl maymunlarının beyin yıkama operasyonlarına maruz kalmaktadır. Ne yazık ki Kırım'da neredeyse halkın %50'si bu çöl bedevilerinin itikatlarını itibar edip baba ve dedelerini kafirlikle suçlamaya başlamışlardır. Türk milleti tarih boyunca hiçbir medeniyetin diline, dinine, mezhebine karışmadı, ayrımcılık yapmadı. Hatta adalet mülkün temelidir esasına göre bir gayrimüslim ile bir padişah mahkemede kadı önünde yargılanabilirdi. Türk milletine yapılan bütün zulümlere rağmen dünya medyası ve kendilerini medeni gören ülkeler tüm tarihsel gerçekleri ve kendi tarihlerinde yapmış oldukları zulümleri görmeyerek Türk milletine siz Ermenileri katlettiniz, soykırım yaptınız diyerek Türkiye'ye baskılar uygulamaktadırlar. Tek amaçları ise dünya Türklüğünün kalesi ve yurdu olan Müslüman Türk milletini Anadolu topraklarından sürüp atmaktır. Bu emellerini Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kendilerine PKK diyen Ermeni ve büyük güçlerin maşalarına yaptırdıkları ortadadır. Kendilerini çağdaş, medeni ve aydın ilan edenlere Türkler 30 bin Kürt ve 1 milyon Ermeni katletti diyen çakma Nobel ödüllü aydınlara ve kendilerine biz de Ermeniyiz diyenlere söyleyecek sadece bir sözümüz vardır. İstediğiniz kadar Türk milletini Anadolu'dan silmeye çalışın. Türk milleti tekrar kendi özüne dönmeye başlamıştır. Bu millet dini kullanan sahtekar aydınların, sahte şeyhlerin, sahte evliyaların başlarına sarık ve cübbe takarak sadece ve sadece kendilerine tabi olanların cennete gideceğini, kendilerine tabi olmayanların cehenneme gideceklerini telkin eden, kendilerine evliya süsü veren sünnetsiz soysuzların tezgahını İslam'ın en güzel ve medeni yorumu olan Maturidi'nin görüşleriyle bozacaktır.
Günümüzde Türk ırkı dünya üzerinde en çok haksızlığa uğrayan, zulüm gören tek millettir. Çin işgalindeki Doğu Türkistan'da Çin kaynaklarına göre 20, gayri resmi kaynaklara göre ise 35 milyon Türk yaşamaktadır. Ve onlar her tür haklarından mahrum edilmiş bir şekilde yaşamakta, hak talep edenler ise çeşitli işkencelere maruz bırakılmaktadır. İran'da 25 milyon olduğu ifade edilen Türklerin kendi dillerinde eğitim haklarının olmaması ve devletin Türkler aleyhine takınmış olduğu tavır soydaşlarımızı rahatsız etmektedir. Bunu ifade eden aydınlar ve gençler cezaevlerine atılmakta, işkence görmektedir. Azerbaycan'da Karabağ kaçkını 1 milyondan fazla insanımız zor şartlarda barınmaya çalışmaktadır. Afganistan'ın kuzeyinde yaşayan 2 milyon Türk büyük zorluk ve fakirlik içinde bulunmaktadır. Buna rağmen bölgede bulunan Amerika ve Birleşmiş Milletler tarafından ülke içindeki bir etnik gruba yardım gönderilirken Türklere hiçbir yardım ulaştırılmamaktadır. Diğer tarafta ise Irak ve Suriye Türkleri büyük bir fakirlik yaşamaktadır. Bulundukları bölgeler tecrit edilmiş olup herhangi bir yatırım yapılmamaktadır. Ayrıca Irak'ta yaşayan soydaşlarımızın can ve mal güvenliği olmadığı gibi bu bölgedeki Kuzey Irak yönetimi denilen çetevari grupların denetimine bırakılmıştır. Tataristan, Rusya Federasyonu'nun son olarak Abaza Devleti'ni tanımasının akabinde kendisinin gerek tarihi gerekse sosyo-kültürel sebeplerden dolayı bağımsızlığı daha çok hak ettiği gerçeğiyle bağımsızlık talebinde bulunmuştur. Ama bu talep Rus devletinin tepkisini çekmiştir. Hali hazırda bu görüşü savunanlar Rus istihbarat teşkilatları tarafından tehdit edilmekte, gözaltına alınmakta, onlara ve ailelerine karşı insan hakları ihlalleri yapılmaktadır. Yunanistan bir Avrupa Birliği üyesi olmasına rağmen hala ülkesinde Türk yaşamadığını iddia etmektedir. Ülkesindeki soydaşlarımızın Lozan Anlaşması ile kendilerine tanınmış olan müftü seçme hakkına müdahil olmakta, kendileri atamaktadır. Ayrıca Türk yerleşim birimlerine devlet olarak yatırım yapmamakta, Türkleri 3. sınıf vatandaş olarak görmektedir. Yine bir başka Avrupa üyesi olan Bulgaristan ülkesindeki Türklerin kendi dillerinde eğitim almaları ve okullar açmaları hususunda engeller çıkarmaktadır. Bütün bu olup bitenlere rağmen Anadolu'daki Türk milletinin gözleri bizim kendi meselemiz olmayan İsrail-Filistin meselesine yönlendirilmekte, kendi öz be öz kardeşlerimizin meseleleri gündeme getirilmemektedir. Hatta ve hatta pek çoğu özbeöz Türk evladı olan Alevi kardeşlerimizin hakları ile ilgili konuşurken sanki lütuf ihsanda bulunmuş, bahşiş verilmiş gibi konuşulmakta ve Alevi kardeşlerimiz dışlanmaktadır. Ne yazık ki günümüz dünyasında hangi millet olursa olsun Türklerin sorunlarına gözlerini kapatmıştır.
Türkleri ilgilendiren hiçbir sorun dünyada ne basılı ne de görüntülü medyada yer almamaktadır. Aynı zamanda siyasi gündemlerinde de bulunmamaktadır. Büyük ülkelerin istihbarat kuruluşları ile bazı akademik ve stratejik araştırma kurumlarının dışında dünyada hangi ülkelerde ne kadar Türk yaşadığı hususu kesinlikle gündeme getirilmemektedir. Mesela Doğu Türkistan'da 35 milyon soydaşımız çok ciddi hak ihlalleri altında bulunup topraklarının Çin işgalinde olması görmezden geliniyor. Bunun yanında dünya basın ve medyası halkı sürekli olarak nüfusu 2,8 milyonu bile bulmayan Tibetliler konusunda sürekli bilinçlendirmekte, onlar için yardım kampanyaları ve onlara destek programları düzenlemektedir. Yine Gazze'nin İsrail tarafından bombalanması bütün dindaş ülkelerin tepkisini çekmişken Türk Telafer'inin Amerikan kuvvetlerince günlerce, haftalarca bombalanması hiçbir Müslüman ülkenin dikkatini çekmemiştir. Bugün Gazze için yardımlar toplayan, meydanlarda kalabalık mitingler düzenleyen aziz milletimiz ne yazık ki açlık sınırının altında yaşamaya çalışan Afganistan, Irak ve Suriye'deki kardeşleri, soydaşları için ne bir yardım kampanyası ne de Irak, Çin ve İran'da eziyet ve zulüm gören soydaşlarımız için böyle bir kalabalık mitingler düzenlemektedir. Şimdi sormak istiyorum. Bir Filistinliyi bir Doğu Türkistanlı'dan veya Kerküklü'den üstün kılan nedir? Arapça konuşmaları mı? Yoksa onlara zulüm edenlerin Çin veya Amerika değil de sadece İsrail olması mı? Peki neden? Milletimiz soysuzlaştı mı? Türkiye Türkleri bu coğrafyaya nasıl geldi? Akrabalık bizim için gerek töre, gerek ise dinimiz için öncelikli bir hukuk değil mi? Oysa dünya üzerindeki Türk toplulukları hem din kardeşimiz hem de akrabalarımızdır. Yaşadığımız dünyayı her konuda cennete çevirme, insanoğlunun her bakımdan insan gibi yaşaması, temiz ve doğal yiyeceklerin üretilmesi ve fikir özgürlüğü bizzat Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği gibi bütün Müslümanlar üzerine olan bir farzıdır. Dünyayı her konuda cennete çevirmek için uğraşmayanların ahirette cennet beklemeleri boşunadır. Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde belirtiyor ki, Yüce Tanrı'nın bizzat Müslümanlardan istediği dünyadan elini eteğini çekmek değil, dünyayı cennete çevirmeye çalışmaktır. Taassubun, tabunun kurbanı olan Türklük, Atatürk'ün dehası ve de doğru din anlayışı sayesinde karanlıktan aydınlığa çıkmıştır.
Atatürk, Yüce Türk ulusunu bedevi tebaası haline getiren ve gafleti yaşatan tabiyetten kurtarmış, tekrar Türk ulusu kimliğini Türklüğe kazandırmıştır. Türklük, ümmet ve tebaa köleliğinden kurtulmuş, Türk ulusu olmuştur. Türk toplumu Atatürk'ün önderliğinde demokratik, laik devlet yönetimini kabullenmiş, evrensel hukuku benimsemiş, kadın erkek eşitliği, ilke devrimleri ile çağdaş bir toplum olarak dünya devletleri arasında hak ettiği yeri almıştır. Atatürk'ün ilke ve inkılapları ile Türk kadın da toplumda saygın bir yer kazanmıştır. Türk töresine uygun olarak siyasette, eğitimde ve iş hayatında erkek ile yan yana çalışmaya başlamıştır. Geçmişte Türk kültürü Bedevi kültürüne kurban edenlerin işbirlikçilerine ve bugün de Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını hiçe sayanlara, Atatürk'ün izinden ayrılmayan bu toplum kadını ve erkeğiyle onlara gereken dersi verecektir. Kurultayımıza katılımınızdan ve de göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz.